Sevgili arkadaşlar selamlar. Bugün sabah saatlerinde sizlerle piyasaları ve ekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimiz bir video paylaştım biliyorsunuz. Tabii borsa akşam saatlerinde özellikle satışlar artınca biraz tedirginlik yarattı ve tekrar sizlerle bir video paylaşmak istedim. Çok uzun bir video olmayacak. Genel anlamda piyasada ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Açıkçası daha önceden hep 2-3 haftadır ifade ettiğimiz artık hani trendde yorulma ve bir takım aşağı yönlü hareketler olabileceğine dair hususlar şu an gerçekleşiyor gibi. Yukarı giden bu trendin kırıldığı, bozulduğu bir gün grafiklere baktığımızda. <clears throat> Ama tabii ki her şey sadece grafik değil. Bizim bilmemiz gereken bu grafikler oluşmadan önce bir şeyleri ortaya koyabilmekti. Ki o zamanlar zaten 3 haftadır yaklaşık şunu konuşuyoruz. Evet, bir yükseliş 7200 9450 hareketi gördük. Ama buralarda artık yorulma var. Daha önceki ralliler falan gibi bir ralli olmayacaktı. Ve kademeli işlem yapıp riski dağıtmak seçime giderken, seçimin boyu kısalırken önemli diyorduk. Şu an bugün itibariyle baktığımızda özellikle bu 9142 falan kırdı. Sonrasında 9030'lar biliyorsunuz. Bu aralığı 9000-9200 aralığı aslında önemliydi. Oraları da kırdıktan sonra kapanış 8907. Dolar bazında daha önce konuştuğumuz seviyeler biliyorsunuz, özellikle bu baktığımızda 289 doların altında olması satışları artırabilir diye konuşuyorduk ki şu an 280 dolar. Burada da bir trende baktığımızda yine 277-278 dolar daha önce direnç olarak geçmekte zorlandığımız seviyeye yaklaşmış durumdayız. Yaklaşık 2 dolarlık bir fark var. Onu da izleyeceğiz ve bu satışların devam edip etmeyeceğini, buradan bir tepki gelip gelmeyeceğini izlememiz lazım yani itibariyle en azından dolar bazında. <clears throat> TL tarafta da baktığımızda şu an 8907 kapattık ama yarın itibariyle bu hareketin işte biraz daha gevşemesi halinde 8750'lere kadar gidip oralardan dönme ihtimali olabilir. Daha doğrusu şöyle bir aralık verelim. 8750, 8780 hatta 8800 aralığı demek lazım. Ondan sonra eğer tutunabilirse yeniden bir tepki hareketi 9250'lere kadar doğabilir. 9300'lere kadar doğabilir. Ama burada o tepki doğsa bile şunu unutmayın sevgili arkadaşlar. Son iki haftadır yabancı satış tarafında. Belirli noktalarda evet sizler belki hala zararınızı çıkaramadınız ya da çok az kar ettiniz. Fakat Eylül'de, Ekim'de yakalanan insanlar gibi değil, Aralık'ta, Kasım'da, Aralık'ta, Ocak'ta alan insanlar gibi biraz bakmak lazım. Onlar açısından bir kar var. <clears throat> Ki onların bunları realize etmesi de gayet doğal. O yüzden biz zaten bir şey kazanmadık ki, nereye geldi ki hisseler düzeltme olsun gibi bir bakış açısı var bazı dostlarımızda. Bu sizi yanıltabilir. Duygusal davranmayın asla. Seçimden sonra farklı hikayeler yine olacak. Borsada ve piyasalarda fırsat hiçbir zaman bitmez. Duygusal davranmadan, evet trendin içinde güçlü, ben mesela hisse bazlı pozitif hareketler gene görebiliriz. Göreceğiz de. Bazı hisselerin zaten bugünkü düşüşte bile tutunabildiğine şahitlik ediyorsunuz. Piyasayı manipüle eden BOFA gibi kuruluşlar var. Ereğli ile ilgili saçma sapan bir rapor yazıp sonra bunu tekrardan revize ediyorlar falan. Yani burada bu şeyle açıklanamaz. Yani bir yanlışlık yapıldığı gibi bir durum değil. Gerçekten de piyasayı yönlendirmeye çalışan art niyetli yapılar olarak da görebiliriz. Yani sığ bir piyasada derinliksiz, yabancının olduğu ama çok az olduğu, yerli bir takım güçlerin çok kolay işlem yapabildiği bir piyasada önünüzü görmeniz her zaman kolay olmaz. O yüzden dikkatli olmak lazımdır. Şimdi biliyorsunuz 9000'leri geçtikten sonra sizlere yine birçok yüksek hedef veren paylaşımlarda bulunan insanlar oldu. O zamanlarda da ayaklarımızı yere sağlam basalım, rüzgara kapılmayalım, bu böyle olmayacak demiştik. Yine diyorum aynı şeyi. Bu borsa buradan dönebilir, tepki verebilir, biraz daha düştükten sonra yine tepki verebilir. Bant hareketine dönmüş olduğunu hep söylüyorum 2 haftadır. Bunları unutmayın. Yükseliş olduğunda da bugünkü düşüşü mesela unutabilirsiniz. Unutmayın. Hep anlatırken geçtiğimiz 4 ayda yaşadıklarınız aklınızın bir köşesinde kalsın dedik mutlaka. Piyasalarda yıl içerisinde ciddi türbülanslar da olacak, ciddi fırsatlar da olacak. O fırsatlar geldiğinde sen neredesin ve pozisyonun ne? Bunu karşılayabilecek varlığın var mı? Temel mesele bu. Buna bakmak lazım. Demin geçen gün de söylemiştim, Twitter'da da paylaştım zaten bunu. Satalım mı? Nereden satalım? İşte stres altındayız falan. Düşer mi? Ne kadar düşer? Önemli olan düşer mi değil. Her piyasa düşebilir. Düştüğünde sen neredesin, ne durumdasın? Karşılayabilecek durumda mısın? Bunu tekrar düşmek için anlatmıyorum. Aklınıza kazınsın diye anlatıyorum. Bu önemli bir şey. Alternatifli olmak, portföy çeşitliliği yaratmak bu yüzden önemli. Mesela 2 haftadır borsada yorulma var derken, Merkez Bankası zorunlu karşılıklara nema verecek derken, burada artık faizlerin en azından kısa vadeli 1-2 aylık bile olsa tekrar gündeme geldiğini söylerken, değerli metallerde teknik olarak potansiyel olduğunu da ifade ederken, özellikle ons gümüş tarafında ons altında hareketini yapıyor. Bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Tabii 3 günlük 5 günlük değil. Ama mesela baktığımızda ons gümüşün tekrar 22.30'lardan 23.30'lara kadar geldiğini gözlemliyoruz. Ons altının 2080-85'lere tekrar geldiğini gözlemliyoruz. Ha, buralardan düzeltme yapmazlar veya tekrar gevşemezler diye bir kaide yok. Ama işte birazcık şekillendirme, birazcık tabana yayma, birazcık portföyü dağıtma işte elinizi rahatlatır.
Piyasayı daha rahat, daha kolay izlersiniz. Hep bunu anlatmaya çalışıyorum. Rüzgara kapılmayın. Sizlere yükselen piyasada harika şeyler anlatan, %1000 gidecek hisseler pazarlayanlar mutlaka olacak. Ama parayı kazanmak o kadar kolay değil. Hep bir konuştuğumuz bir şey var. Şudur o da. Kolay kazanmıyorsunuz hiçbiriniz. Hiçbirimiz kolay kazanmıyoruz. Kolay kazanmadığımızı birilerinin yönlendirmesiyle kolay kaybetmeyelim. Bunu aklınızdan çıkarmayın değerli dostlar. Bu hareket evet biraz daha gevşeyebilir. Gevşedik 8750-8780 aralığına gittikten sonra orada bir tekrar bakmak lazım. İlla gidecek diye bir şey var mı? Elbette ki yok ama bu artık bir trend kırılımı. En azından bu yukarı giden bu trend vardı ya, onun bozulduğu bir yapı var şu an itibariyle. Oradayız ve günlük grafiğe baktığımızda da hakikaten ciddi bir şekilde aşağı geldiğimizi görüyoruz. Burada ortalamalar açısından bakarsak 8440'ları da 8450'leri de görebiliriz. Onun altında tabii daha hani dramatik diyebileceğimiz 8100'ler var ama şu an hani korkutmamak lazım. Bir görelim. Çünkü bu oynaklıklar devam edebilir. İlla oralara gidecek diye bir şey yok. Sizler buralardaki yeniden yükselişleri fırsata da çevirebilirsiniz. Dikkatli olmak, panik yapmamak son derece önemli. Panikle alınacak kararlar sıkıntı yaratır. Ha, bu düşüş aman aman bir çöküş mü? Tabii ki değil. Ama morallerin bozulduğu da aşikar. O yüzden bu videoyu bu uyarılarla birlikte, en azından bu teknik seviyelerle ve bir bakış açısıyla değerlendirebilmek adına sizlerle paylaştım. Umuyorum yarından itibaren çok daha güzel bir senaryo olur ama bunu biraz sürdürme olasılıkları var. Seçime kadar bu şekilde ilerleyecek gibi görünüyor. Yeniden tepki yükselişlerini görebiliriz. Günlük düşüşleri görebiliriz. Hisse bazlı ayrışmalar olacağını 3-4 haftadır söylüyoruz. Onları yaşadığımız bir süreçteyiz. Sağlamasını görüyoruz bütün bunların. Ve piyasada haber akışlarıyla da yönlendiren, manipüle eden bazı kurumlar olduğuna da şahitlik ediyorsunuz zaten, görüyorsunuz. İsmi de hani söylemeye gerek yok. Gayet net biliniyor. Seçime giderken seçim sonrasını mutlaka düşünmekte fayda olduğunu düşünüyorum ve buna inanıyorum. Hepinizin daha verimli, daha bol kazançlı, riskini yönetebilen bir yapıda hareket etmenizi arzu ediyorum açıkçası. Çünkü büyükler her zaman kazanıyorlar. Küçük yatırımcı ya da bireysel yatırımcı kolay kazanamıyor. Kazandığını da kolay veriyor maalesef. Bunu da istemediğim için bu tarz uyarıları sıklıkla yapıyorum. Bazıları diyebilir ki birçok videoda benzer şeyleri söylüyorsun. Evet, yeni şeylerin yanında benzer şeyleri tekrar tekrar söylüyorum. Pekiştirmek iyidir, zihinlere kazımak iyidir, zarar etmenizden çok daha iyidir. Onu söylemiş olalım. Hepinize bol kazançlı güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.